Merhaba arkadaşlar. Bu bizim ilk YouTube videomuz. Yani benim. Şimdi yanımda kuzenim var ve biz yılbaşı ağacımız daha kargoda olduğu için camı süsleyeceğiz. Çünkü dayanamadık. Hadi başlayalım o zaman. Bunu şimdi nereye koyalım?
Şimdi.
<laughs> Evet, bu bizim ilk videomuz olduğu için çok heyecanlıyız. O yüzden arada böyle güleceğiz.
Hmm. Böyle yaptım.
Biz daha bir süsü bile başaramadık. Çünkü niye başaramadık?
Çünkü
İp yetişe kaldı burası. Buraya uymadı. Şimdi bir daha yapacağız. Buraya geri bıraktım.
makası verir misin?
Veriyorum. Makas buradaydı.
Hmm.
Ah.
Çiviye tutturmam lazım yoksa böyle şey durur.
Şimdi daha diğer süsler var. Camımızın kirliliğine takılmayın. Çünkü hiçbirimiz onuncu katta çıkıp da cam silebilecek potansiyele sahip değiliz. Devam edelim. İlk süsümüzü tamamladık. Tabi burada daha süslerimiz var. Onların. Yılbaşı ağacımız gelince onu da videoya ekleyeceğim ama. Yani hop. Burayı süsleyeceğiz. Bura bitecek. Tabi biz o sırada on gün daha bekleriz. Sonra hop buraya yılbaşı ağacı süslerimizi de koyacağız. O videoyla bu videoyu birleştirip paylaşacağım. Ve bu benim ilk YouTube videom olacak.
He, bunu geçen sene nasıl yapmıştım acaba?
Ay olmadı mı?
Olmuyor.
Heh. Oldu bence.
Biraz daha iyi oldu. Tabii yine de düzelsek daha iyi olur.
Onu düzeltiriz. Ama güzel durdu ortadaki kurdelesi de.
Aynen. Oraya zaten şey takılacak ya.
Ha, büyük kurdele.
Belli olmayacak.
on dakika oldu ve biz hala bununla uğraşıyoruz.
Buraları keseriz.
Adımızı söylemedik.
Sen kendi adını söyle sadece.
Ben Dilşad.
Beni söyleme.
Kuzenimin adı da Sakine. Bu kadar. Bu kadar <laughs> nokta. Neyse. Bu videom izlenirse kendimi tanıtacağım. Ne kadar gerekli bilmiyorum ama.
Tamamdır.
Ve ışığı takıyoruz. Işığın üstüne ışık takıyoruz.
İkinci ışığımız.
İkinci ışığı takıyoruz. Dırıp, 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 dırıp.
Takamıyoruz. Takıyoruz.
Tamam.
Şöyle.
Tamam, gel. Nasıl gözüküyor? Güzel duruyor.
Tabii ki de. Şimdi kalemle süsleyince daha güzel oluyor.
Heh. Şimdi kısa verdim. Şimdi uzun toplayacağım.
İyi böyle.
Bir kısa, bir uzun, bir kırmızı, bir gri. Bunu açacağız şimdi.
Hı.
Evet. Bence oldu.
Kırmızıyı getirdim. Ellerime sim oluyor. Gözükmüyor tabii ama.
Evet. Kırmızı.
Bir dakika. Tamam. Şu anda böyle gözüküyor. Neyse kameramızı
Yes.
güzel oluyor. Devam ediyoruz. Yerine bıraktım. Birazdan yaklaştırsam. Hı. Tamamdır.
Yes.
Şimdi böyle kar tanelerimiz var. Onları asacağız.
Ama bu kısa oluyor. Gözükmüyor ki burada.
Bakayım.
Bence öyle bak.
Bakıyorum. Evet, böyle daha güzel oldu.
Hmm. Öbür türlü belli olmuyor çünkü.
Şunları geçeyim. Bunlar şeyden çıkmış. Tamamdır.
Hmm.
Tamamdır. Böyle de kurdelelerimiz var. Biraz bozulmuş bir kurdele. Şöyle. Ay.
Evet.
Bu üç tane ha. Çok minnoş duruyor. Kurdele.
Hı?
Kurdele.
Kurdele de alacağım ama sırayla yapayım. Şöyle yapayım.
Tamam. <sighs> Bir saattir kurdele yapmaya çalışıyoruz. Ama asla yapamıyoruz. Babaannemin beş dakikada yaptığını bir saattir yapamıyoruz.
Evet. Olmayacak aynısı gibi ama
Olmuyor. <laughs> Ağlayacağım.
bence olduğu kadar.
Bir kurdele dahi yapamıyorsak. Kalp olmadı mı?
Kalbi daha yapmayı denemedim.
Biz yurtta şöyle yapmıştık.
Tabii akşam karanlıkta daha güzel olur.
Aa evet, akşam ışıklarla daha güzel olur.
Ya ama
Tada! Ama böyle. Bu kadar.
en son hali.
Şimdilik kapatıyoruz. Ağacımız geldiğinde yeniden videoya devam edeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Biz ağacımızı ben dayanamayıp kurduk. Şimdi ışığımızı yaptık. Ağacımızı yıldızını taktık. Şimdi devam edeceğiz. Yıldızlı ışığımız bozulduğu için, yani hiç fark etmemiştik bozulduğunu, küçük ışığa geçiş yaptık. Şimdi süsleyeceğiz.